Bugün benim çok sevdiğim, talebelere sık sık tembihlediğim, çocuklar bakın sakın unutmayın. Uyurken, uyanınca, Kur'an okurken ya da bir sınava gireceğiniz zaman ya da üzüldüğünüzde mutlaka yirmi beş peygamberi düşünüp yirmi beş estağfurullah zikrini çekin, tamam mı diye ısrarla tembihlediğim konuyu dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah kardeşlerim. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de övgüyle bahsettiği yirmi beş peygamberin belki isimlerini bile ezbere bilmiyoruz. Peki bu yirmi beş peygamber bizim hayatımıza nasıl ders olacak? Nasıl cevap olacak? Nasıl biz sıkıntılarımızdan kurtulacağız ki onları tanımadan? Esas mesele bu yirmi beş peygamberin hayatını, bir tek isimlerini değil, ezbere su gibi bilmek. En yakın arkadaşımızı tanıyormuş gibi bu yirmi beş peygamberi tanımak, bilmek. Ne meslek yapıyorlardı? İmtihanları neydi? Yaşadıkları sıkıntıya karşı Allah'a nasıl yöneldiler? Eğer bunları bilirsek, hani bazen zannediyoruz ya, en dertli benim, sen benim sıkıntılarımı bir bilsen var ya. Halbuki yirmi beş peygamberin hayatını bilsek ve içimiz daraldığında ya da hastalandığımızda ya da karşımıza kötü, negatif insanlar çıktığında hemen ne yap- ne yaparız biliyor musunuz? Hemen yirmi beş estağfurullah, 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 estağfurullah. Zaten ezberinde ya, hem isimler hem hayatları. Bu sefer tık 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 tık, tamam bir dakika ya, İdris Aleyhisselam da bunu yaşamıştı. Ben şu an bu haldeyim ama Eyüp Aleyhisselam da hastalanmıştı. Şu an zenginliğimle sıkıntıdayım ama Süleyman Aleyhisselam da böyleydi. Ama bilmek ya da fakirlik, şu an rızık sıkıntısı çekiyorum ama İsa Aleyhisselam daha imtihan yaşamıştı. O yüzden o kadar önemli ki yirmi beş ismi bilmek, yirmi beş hayatı bilmek ve yirmi beş estağfurullah çekerken kişinin kendini şarj etmesi, adapte olması. Estağfurullah'a da değinelim. Estağfurullah hem tövbe etmektir, hem özür dilemek, hem de arınmak. Ya Rabbi bunu yaptım, bunu bıraktım artık. Bitti artık demektir. İşte sen Adem Aleyhisselam için estağfurullah dediğinde ya da diğer peygamberler hemen o atmosferden, o negatif enerjiden çıkmış olacaksın. Adem Aleyhisselam bile böyle yap- yapmadı mı mübarek? Cennetten dünyaya gönderildiğinde o kadar ağladı, o kadar ağladı ki gözyaşlarından yeşillikler uzadı. Gene de olmadı, Allah'tan cevap gelmedi. Sonra yorulup secdeden kalkıp başını gökyüzüne çevirdi. Gökyüzünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu. Ya Rabbi adını adınla yazdığın Muhammed hürmetine sallallahu aleyhi ve sellem tövbemi kabul et, estağfurullah dedi. Bakın Adem Aleyhisselam bile vesile kıldığı Allah Efendimiz hatırına Adem Aleyhisselam'ın tövbesini kabul etti. Şimdi biz de aynı şekil yapsak, yirmi beş peygamberi düşünüp Estağfurullah çeksek Allah bizim tövbemizi, dönüşümüzü, dönüşümümüzü kabul etmez mi? Elbette eder. Şimdi şunu yapmak istiyorum. Siz kendinizmiş gibi, ben de kendimmiş gibi düşünelim. Bir yanda bizim dert saydıklarımız olsun. Bir yanda da şöyle düşünelim. Adem Aleyhisselam bile olsak, Adem Aleyhisselam olduğumuzu bir düşünüp rabıta yapalım. Bismillah deyip başlayalım. İlk estağfurullah'ta hayatını inşallah detaylı araştırın. İlk estağfurullah'ta Adem Aleyhisselam, Adem Peygamber geliyor. Evladın gene de katil olabilir. Kabil, ilk katil Adem Aleyhisselam'ın oğluydu. İkincisi İdris Peygamber. Terziydi mübarek. O kadar yalnızdı ki çok uzun yaşamasına rağmen vefatında bin kişi bile iman etmemişti ona. Bazı peygamberlere biliyor musunuz? İki kişi bile inanmıyormuş. İki kişi ya koca şehre geliyor. Bazen hayıflanıyoruz, işte hiç kimsem yok, dostum yok, arkadaşım yok, olsun. Hemen ikinci estağfurullah'ta yalnız olan varsa ne düşünecek? İdris Aleyhisselam da öyleydi ama peygamber de Allah'ın sevdiği kuluydu. O zaman ben de iyilerden olacağım. Üçüncü istiğfar Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam olduğumuzu düşünelim. Gene de karımız, eşimiz, hanımımız ya da evladımız iman etmeyebilir. Onlar iman etmedi ve gemiye binmedi. Bu da olabilir. Ailemizle çakışıyorsak, sıkıntılar yaşıyorsak namaz kıldığı için dalga geçilen talebemi biliyorum. Esma Hoca hep senin yüzünden sen namaza başlattın. Daha çok yaşı küçük. İşte senin yüzünden böyle kapandı. Hayır, ben sadece böyle hani anlatıyoruz dersler, özel olarak demiyoruz. İşte tıpkı böyle Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl tebliğ etti. dokuz yüz elli yıl öflemeden, kızmadan ve deniz olmayan bir yerde Allah ona gemi yap dedi. İnsanlar size diyebilir. Ne yapıyorsun sen? Bu imkansız. Niye bunlarla uğraşıyorsun? Niye bu kadar koşturuyorsun? Nuh Aleyhisselam hatırla. Estağfurullah çek. Deniz yoktu, gemi yaptı. İnsanlar konuşsun. Takılmayacağız. Hud Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'dan sonra tufan bitti. Hud Aleyhisselam gönderildi. Ama onu o şehirden dövdüler, kovdular, attılar. Hud olsan gene itaat etmeyen olabilir. Seni istemeyen olabilir. Estağfurullah. Allah bırakmasın. Ve o şehir sonra rüzgarla helak oldu. Salih Aleyhisselam kavmi taşa toprağa tapıyordu. Çok salih bir kul olsan bile bunu yaşayabilirsin. Lut Aleyhisselam karısı sapkındı, sapıkları destekliyordu. Bu hep aklıma gelir. Mübarek o kadar sessizmiş ki koca şehir ona karşı kapıya iman etmeye gelenleri de Hanımı kapıyı açıp kovarmış. Bu deliye mi iman edeceksiniz? Lut Aleyhisselam olduğunu düşün. Etrafında değişik haramlar işleniyor olabilir. Ama sen temiz kal. Hadi Lut Aleyhisselam için de estağfurullah diyelim. Ve düşünün İbrahim Aleyhisselam gibi Allah'a dost olduğunuzu. Buna rağmen babanız müşrik olup ateşe atıldığınızda size destek olmak bir yana o ateşe odun atabilir. Ya da İsmail Aleyhisselam olduğunuzu düşünün. on bir on iki yaşında boğazınıza peygamber bir baba tarafından bıçak dayanabilir. Mesela orada acaba biz İsmail Aleyhisselam gibi teslim olabilir miydik? Ya da İshak Aleyhisselam mübarek çobanlık yaparmış, peygamberdi. Kabe'nin inşasına İsmail Aleyhisselam'a yardım etti. Çobanlık da yapabilirsiniz. Allah'ın salih kullarından olmak illa hani diyorlar ya, üniversite bitirdin mi? Master yaptın mı? Evet, okumak çok güzel. Ama her çeşit Allah dostu, Allah'ın sevdiği kullar var. Bunu kabul etmek gerekir. Yakup Aleyhisselam on iki tane erkek evladın olsa bile bir tanesine hasret kalabilirsin. Ya da Yusuf ol, yüzün çok güzel olsun, ahlakın çok güzel olsun. İnsanlar gene de sana kötülük yapabilir. Bakın bu estağfurullahlar insanı nasıl arındırıyor değil mi? Bir diğeri Musa Aleyhisselam. Hepimiz biliyoruz, ilim peygamberiydi. Kelamullah'tı. Yani Allah'la konuşuyordu. Ve biliyor musunuz? Bebekken Firavun'un ona kömür yedirmesiyle Musa Aleyhisselam'ın dili peltekti. Burada kime yaşam dersi var? Kardeşimiz mesela, engelli bir kardeşimiz. Bu senin ilim ehli olmana engel değil. Bu senin Allah ile konuşup dua etmene, Allah'la beraber olmana asla engel değil. Firavun onun peşindeydi. Musa Aleyhisselam ol, Allah-u Teala ile ya kelamullah ol. Gene sana düşmanlık eden firavunlar olacak. Ne yapalım? Yani ne yapalım? Bunalıma mı girelim? Musa Aleyhisselam bunalıma girmiş mi? Yok. Allah'tan ümit kesmiş mi? Yok. Allah onu bırakmış mı? Allah bana bir yol açar dedi. Allah ona on iki yol açtı. Bakın kardeşlerim, vallahi bunlar masal değil. O kadar güzel ki bu sefer insan hayattan o kadar lezzet alıyor ki. Sonra diyor, diyor ki mesela beni bu sevmiyor. Ya bırak o seni sevmesin. Ya Allah'ın sevgisi. O seni sevse sana denize on iki yol yapamaz. Diğeri seni sevse sana ateşi serinlik yapamaz. Öteki seni sevse o gemiyi karada yürütemez. Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam. Şimdi burada üç tane mucize. E başkası sevmesin, sevsin, ne olacak, ne olacak? İnşallah farkına varırsak hayat öyle bir cennet oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Harun Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam'ın kardeşiydi. Musa ile takıldığı için Firavun ona da düşmandı.
Bir diğer estağfurullah Süleyman Peygamberi en zengindi. Cinler, rüzgarlar, hayvanlar bile bizim zannettiğimiz mal mülk değil. Rüzgar da emrindeydi. Cinler de hayvanlar da emrindeydi. Ve bu beni çok etkiliyor. Kudüs'e inşaatı bitecek. Azrail geliyor. Vakit bitti. Süleyman Aleyhisselam diyor ki beş on dakika müsaade et, ben söyleyeyim inşaatı bitirsinler. Hayır, bitti. Yani dünyanın en zengini olsan hiçbir şey götüremeyeceksin. Ve dünyanın en zengini olsan ecelin geldiğinde Allah'ın peygamberi bile olsan ona bir beş dakika on dakika ekleyemeyeceksin. Eyüp Aleyhisselam Allah-u Teala'nın Şafi isminin en çok üzerinde tecelli ettiği peygamberdi. O kadar zengindi, evladı, malı, mülkü vardı, etrafı da kalabalıktı. Bazen bize mesaj atıyorlar, ah hocam bu sıkıntıya düşmeden öyle sevenlerimiz vardı ki biz zora düşünce, borca düşünce hepsi elini ayağını çekti. Tamam işte Eyüp peygamberi tanıyorsan o daha zorunu yaşadı. Bir düşünsenize kendimizmiş gibi yani hangimiz dayanabilirdik? Öyle bir yangın çıkıyor ki bir günde şeytan diyor ya Rabbi bunlar olmasa yapmaz ibadet. Allah Eyüp Aleyhisselam'ı imtihan ediyor. Hepimiz imtihan oluyoruz. Ama mesele burada vereceğimiz cevap. Kendimiz kim bilir ne cevabı verirdik. Bakın Eyüp Aleyhisselam yangın çıkıyor, bir tek malı yanmıyor biliyor musunuz? Evlatları da o yangında vefat ediyor. Gelip ona söylüyorlar telaşla, bak böyle oldu. Hazreti Eyüp Aleyhisselam diyor ki Allah verdi, Allah aldı. Ben alacaklı değilim ki. Yapabilir miydik? Sonrasında hastalığı başlıyor. Kimsede görülmeyen, o çok seven etrafındaki herkes onu ormana terk ediyor. Eyüp Aleyhisselam gene ne diyor biliyor musunuz? Hani bazen diyoruz ya hocam ben gerçekten çok şükrediyorum. Ne kadar şükrediyorsun? Eyüp Aleyhisselam'ın dert anlatıyor abla. O zaman hani abla bak şükret dediğimizde dilini bile kurtlar sarmaya başlayınca ya Rabbi ne olur diyor dilimi bana bırak sana şükredebileyim. Bu seviyeye gelmiş mübarek. Bir diğerim İlyas Peygamber. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayatı çok benziyor. Onlarda da putperestlikler çoktu. Puta tapanlar çoktu. Elyase çocukken ölümcül hastalığa yakalanıyor. Büyüdüğünde peygamber oluyor. Çocukken hastalananlar ve bu bilinçaltı. Bir tek bedenen değil yani bilinçaltında işte ne bileyim ailevi şiddet gören bize o kadar mesaj geliyor ki okurken yani nasıl çıkmış bu çocuk bunun içinden diye düşündüğümüz mesajlar oluyor. Çocukken yaşadığımız travmaları da katabiliriz ya da bedensel hastalıkları. Zekeriya Aleyhisselam'ı da fitne öyle bir bela ki bencillik duygusunda olanlar, Yahudiler hani hep ben haklıyım, ben haklıyım diyor. Biz bunu nasıl tabir edebiliriz? Benlik vasfında olan insanlar varsa etrafımızda, işte Yahudi ahlakında ben haklıyım, ben doğruyum, kibirli, üstün olduğunu zanneden, işte o fitne ortamından Allah rızası için uzak duralım. Çünkü ben haklıyım, ben üstünüm diyen Ekip Aleyhisselam'ın otuz dört yaşında boynunu kesiyor. Estağfurullah çektiğimizde de evet burada bir fitne var. Ben bunlara cevap veremem. Bana iftira atıyorlar. Ben bunlara iftira atamam. Benim amelim gider. Ben gıybet edemem. O zaman Allah rızası için uzaklaşın. Çünkü o şerli insanlarla takıldıkça o sözlerinden ziyade başka şiddetler de araya girecek kardeşlerim. Bir sonraki de İsa Aleyhisselam. yirmi dördüncü Estağfurullah İsa Aleyhisselam. Mübareğin arkadaşlar bir tarağı, bir tası, bir de üstündeki elbisesi ve iğnesi vardı. İnsanlar elleriyle saçını düzeltince tarağını sadaka verdi. Eliyle su içiyorlardı, tasını verdi. Bir tek iğneyle elbisesi kaldı. Ve Allah mahşerde soracak, fakirim ibadet etmedim diyenlere, İsa kadar fakir miydin? Hastaydım. Eyüp Aleyhisselam kadar hasta mıydın? Çok zengindim. Sana yönelemedim Allah'ım. Süleyman Aleyhisselam kadar mı zengindin? Hiçbir şey bahanemiz olmayacak. Ve yirmi beşinci Estağfurullah da kimdi? Hazreti Muhammed Mustafa. Her cihetten sınandı. Hakaret işitti, işkembe atıldı, anne babası vefat etti, sevdikleri vefat etti. Ona diyorlar en çok kimi seviyorsun? Gözleri doluyor. Ebu Bekir diyeceğim ama korkuyorum. Allah kendisinden başkasını sevmeme, çok sevmeme izin vermiyor. İşte böyle kardeşlerim. Toparlayalım. Daraldık, bunaldık. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hemen yirmi beş estağfurullah. Düşünerek aklımıza geldiği kadar. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Sonra diyorsun ya Rabbi çok şükür, yani her halime çok şükür. İşte bu şekil kardeşlerim. Nasıl talebelere tembihliyordum acizane, Allah beni de düzeltsin. Hepimizi inşallah cennet cehennem için değil, sadece kendi rızası için. Şimdi sizlere de söylüyorum. Lütfen daralıp bunalmayın. Hayat çok güzel. Allah bizi çok seviyor. Rabbimiz bizi çok seviyor. Başkalarının sevgisine ihtiyaç duymayacak kadar seviliyoruz. Ama sevildiğimizi görmediğimiz için canımız acıyor. Bu yirmi beş estağfurullahı dilinize ahenk edinin. Her işinizde, yatarken, kalkarken bu yirmi beş peygamber yaşam dersi olarak başımıza ne gelirse gelsin, ne yaşarsak yaşayalım bize kafi gelecektir Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim kardeşlerim.